Merhaba değerli dostlar. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde nice Ramazanlara eriştirsin. Ve yine Allah bu Ramazan'a sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde eriştirdiği gibi bayrama da, daha nice bayramlara da eriştirsin hepinizi ve hepimizi. Değerli dostlar, Ramazan öncesi bizim video yayınlarımız haftada iki gün oluyordu. Salı ve Cuma. Ramazan'da ise bu programı, bu yayın akışını biraz değiştireceğiz. Sadece Salı ve Cuma değil, her gün yayınlayacağız. Ramazan'ın ikinci haftasında zannediyorum pazar günü bir canlı yayın gerçekleştirmeye çalışacağız arkadaşlarımızla birlikte. Ramazan sonrası Allah kerim. Pekala, Ramazan boyunca ne konuşacağız? Bende birikmiş yaklaşık sekiz yüzü aşkın soru var. Belki onlara değineceğiz. Veya sizlerin bu Ramazan için bu yayınlar başladığı zaman sormuş olacağınız sorular olabilir. Onlara değineceğiz. Ya da bitmeyen gündemlerimiz var bizim. Kıyamet gibi konularımız var bizim elimizin altında cevaplanması gereken. Onlara kısa kısa değinmeye gayret edeceğiz İnşallah. İsterseniz ilk programa başlayalım. Malum Ramazan Kur'an ayı. Kur'an okuma, Kur'an'la bütünleşme, Kur'an'la hemhal olma, Allah'ın meramını, maksadını, mesajını doğru bir şekilde anlama açısından gerçekten Kur'an ayı olan Ramazan bizim için çok büyük bir fırsat. Eğer bunu iyi değerlendirebilir isek şayet. Şimdi bir soru var. Diyorlar ki internetten, televizyondan, bilgisayardan göz ucuyla takip ederek veyahut da sadece dinleyerek biz hatim sevabı alır mıyız diyorlar. Soru bu. Bu soruya cevap vermeye gayret edeceğim. Öncelikle değerli dostlar, Kuran-ı Kerim okuma Ramazanlık bir iş değildir. Yani sadece Ramazan ayına mahsus bir amel, bir eylem, bir davranış, bir ibadet değildir ve bir Müslüman içinde olmamalıdır. Neden? Çünkü bu Kur'an Allah'ın Müslümanlara göndermiş olduğu, insanlara göndermiş olduğu bir mesajdır ve önemli olan da bu mesajı, içindeki muhtevayı anlayabilmek ve kavrayabilmektir.
Allah bana hitap ediyor. Tenezzülat-ı ilahiye tabir edilen ilahi bir tenezzülde bulunarak benim anlayabileceğim bir dilde bana hitap ediyor. Acaba bana ne diyor sorusunu sorup aşkla, şevkle, heyecanla o mesajın içine gömülebilmektir. Fakat ne çare ki İslam dünyasının bu noktada karnesi çok zayıf. Hele Arapça ana dili olmayan Müslüman ülkelerin de karnesi bu noktada oldukça zayıf, hatta çok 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 zayıf. Sınırda kalmış durumdalar. Ben şöyle bir internete bakayım dedim. En son Türkiye özelinde iki bin on yedi, on sekiz ve on dokuz yıllarına ait istatistiki çalışmalar bulabildim. Ve şunu gördüm. Türkiye'de Kuran-ı Kerim'i Arapça aslından ibareleriyle, asli Arapça ibareleriyle okuyabilen insan adedinin yüzde kırk dokuz olduğunu söylüyorlar. Çok müthiş bir rakam bana göre. Doğrudur yanlıştır bilmiyorum. Özür dilerim. yüzde kırk bir olduğunu söylüyorlar. Pekala, anlayarak okuyan, yani Kur'an'ı tıpkı bir Arap gibi açtığı zaman ana dili Arapça olan bir insan gibi anlayabilen insan adedinin ise orantısal bağlamda yüzde dört nokta dokuz olduğunu ifade ediyorlar ki bu bana oldukça şaşırtıcı geldi. seksen iki milyon insan bin dokuz yüz, iki bin on dokuz yıllarında ve yüzde beş diyelim biz buna, yüzde dört nokta dokuz karşımıza çıkan insan sayısı yaklaşık dört milyon yüz bin kişi eder. Ben Türkiye'de dört milyon kişinin Arapça bildiğini ve Kur'an'ı tercümeye gerek duymaksızın anlayabildiğini tahmin etmiyorum ama istatistikler böyle söylüyor. Pekala, diyelim ki lafzıyla okuyabilen insan adedi yüzde kırk bir. Efendim manasını anlayan insan adedi veyahut da oranı yüzde beş. Pekala, Türkçesini okuyan, mealini okuyan, demin dediğim gibi Allah bana burada ne türlü bir mesaj veriyor diye merak edip kaygı duyup okuyan insan adedi ise, yani mealinden bir defa Kuran-ı Kerim'i okuyan insan adedi ise maalesef ve maalesef yüzde sekiz. Yani bir tek defa bile meali okumayan insan oranı yüzde doksan iki. İşte karnesi zayıf derken ben bunu kastediyorum. Şimdi diyorsunuz ya, mukabele. Mukabelede ne var? Arapça lafzıyla okunacak ve insanlar dinleyecek ya da tekrar edecek kendileri ya da ya da ya da evet veyahut da göz ucuyla takip edecek. Bu önemli, ben önemsiz demiyorum ama asıl önemli olan şeye sizin dikkatlerinizi çekmeye çalışıyorum. Düşünebiliyor musunuz? Allah'ın mesajını Türkçe meallerinden okuyan insan oranı yüzde sekiz, Türkiye'de yüzde doksan dokuzu Müslüman denilen bir ülkede. İşte onun için diyorum karnemiz oldukça zayıf.
Mehmet Akif'in o meşhur şiirini burada hatırlamamak imkansız. Ne der koca Akif? Lafzı muhkem yalnız anlaşılan Kur'an'ın, çünkü kaydında değiliz hiçbirimiz mananın. Yani mana nedir? Allah bana ne diyor? Bunun farkında değiliz, umurunda değiliz. Bu konuda herhangi bir çabamız, herhangi bir endişemiz neredeyse yok. Ya açar bakarız Nazm-ı Celil'in yaprağına yahut üfler geçeriz bir ölünün toprağına. Ve inmemiştir hele Kur'an, bunu hakkıyla bilin, ne mezarlıkta okunmak ne de fal bakmak için. Gerçekten de doğrusu budur. Kur'an ne mezarlıkta okunmak, ne açılıp yüzüne bakılmak, ne manası anlaşılmadan okunmak, hayır, bunlar için inmemiş. Kur'an Müslümanlara hayat olsun, rehber olsun diye inmiş. Ve Kur'an'ın muhtevasının yaşanacağı yer hiç şüphesiz dünya hayatıdır, ukba hayatı değil. Ben şöyle düşünüyorum. Gelin bu Ramazan şeytanın bacağını kıralım. Yani şu istatistiki rakamları tersine çevirecek, en azından yapabildiğimiz ölçüde ve oranda tersine çevirecek bir eylemin, bir davranışın, bir yolun içine girelim ve Kur'an'ı okuyalım diyelim. Nasıl okuyalım? Bir kere Kuran-ı Kerim'i işte o mealleriyle birlikte okuma, Allah'ın mana ve muhtevasını bize gönderdiği mesajı anlama, tam anlamıyla kavrama için bir kere bunu zamana yayalım. Söz gelimi ben şahsen bu Ramazan'ın başlangıç yapalım diye teklifte bulunuyorum ve iki yıl öneriyorum. altı yüz sayfa Kuran-ı Kerim, bir yılda üç yüz altmış beş gün var. İşte iki yıl içerisinde çok rahatlıkla biz bunu bitirebiliriz. Bu Ramazan iki üç sayfa ile başlayalım. Bir taraftan Arapça ibaresini okuyalım, öbür taraftan manasını okuyalım. Manasını anlayamadığımız, kafamıza bir takım sorular, bir takım şüpheler geldiği zaman kenarlarına not alalım, başka bir deftere not alalım. Bunu daha büyük efendim tefsir kitaplarına bakalım, başka meallere bakalım. Etrafımızda var ola gelen hoca efendilere bunu soralım ve Allah burada ne diyor diyelim. Yani anlaya anlaya bir Kur'an okuma yoluna gidelim diyorum. Bakın mukabele yapmayalım demiyorum, yanlış anlaşılmasın onu söyleyeceğim. Ben Kur'an'ı o yüzde sekizlik oran var ya, o yüzde sekizlik oranı Türkiye şartlarında yüzde ona, on beşe, yirmiye kaçı çıkartabilirsek mealini okuyarak, Kuran-ı Kerim'in mesajını anlayarak Kur'an okumayı teklif ediyorum.
Pekala, gelelim soruya cevaba. Nedir soruya cevap? Mukabele. Mukabele hepinizin bildiği gibi iki şeyi birbiriyle karşılaştırmak demek ve bunun dayanmış olduğu tarihi bir temel var, bir köken var. İki defa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle Cebrail Aleyhisselam o güne kadar nazil olmuş olan Kur'an'ı karşılıklı mukabele ediyorlar. Yani Cebrail Aleyhisselam okuyor, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dinliyor. Böylece inen ayetler yeniden böyle bir Efendimizin zihninde canlılık kazanıyor. Herhangi bir yanlışlık söz konusu ise ki olması ihtimal dahilinde değil, işte onlar düzeltiliyor ve benzer şeyler. Dolayısıyla burada şunu görüyoruz. Mukabelenin kökenine baktığınız zaman Cebrail Aleyhisselam'ın okuması ve Efendimiz Aleyhisselam'ın dinlemesidir. Pekala, hatim nedir? Hatim ise zaten hateme bir şeyin sonuna gelmek demek, nihayetlendirmek, sonlandırmak demek. Hatim ise işte Kuran-ı Kerim okumaya başlamışlar, ne kadar ayetler nazil olduysa sonuna kadar gelmişler. Dolayısıyla Cebrail Aleyhisselam okudu, Efendimiz dinledi, Efendimiz okudu, Cebrail Aleyhisselam dinledi ve sonuna geldiler. Ne oldu? Hatim gerçekleşti mi? Gerçekleşti. Burada ne var? Tek taraflı bir okuma ve dinleme var. Dolayısıyla Kuran-ı Kerim'i mukabelede bir insan dinleyerek nihayetlendiriyorsa, sonlandırıyorsa, yani bir Ramazan boyunca Kur'an okumuna, okunmasına efendim katılıyor ise ve dinleyerek katılıyorsa elbette ve elbette o mukabeleyi yerine getirmiş ve hatim sevabı almış demektir. Ama bizim ulemamız, hatta bütünüyle demeyeceğim ama pek çok ulema meseleye kıraat açısından bakmışlar. Kıraat nedir? Kıraat okuma demek. Karaya kökünden geliyor ve bunun hafi kıraat, cehri kıraat. Hafi kıraat insanın kendisinin okuduğunu kendisi duyacak kadar hafif sesle okuma. Cehri kıraat ise üçüncü, dördüncü şahıslar çevredeki insanların da duyması demek. Şimdi diyor ki kıraat açısından baktığı için pek çok ulema bu meseleye, hatim sevabı alabilmek için mukabelede hafız okuduğunda onun da okuması lazım. Yani böyle sadece göz ucuyla takip etmesi değil, o ayetlerin lafızlarının bu mahrecinden çıkması, onun da okuması lazım. Eğer böyle olursa hatim sevabı alır. Okey? İkincisi, göz ucuyla takip eder, içinden yapabildiği kadarıyla, takip edebildiği kadarıyla, okuyabildiği kadarıyla okursa böyle hafif bir sesle, evet o da Kur'an'ı hatim sevabı alır.
Sadece dinliyor ise şayet vaktini Kuran-ı Kerim dinlemekle geçirdiğinden dolayı yine mutlaka sevap alır ama bu sevap hatim sevabı mıdır değil midir diye bir tereddüt ishar ederler. Yani bu konuda biraz cimri davranırlar. Ben demin anlatmaya çalıştığım mukabelenin aslına, kökenine inerekten bu kadar cimri davranılmasının doğru olduğunu düşünmüyorum şahsen. Dolayısıyla dinleyerek de mukabele olacağını ve onda da hatim sevabı alabileceğini e, düşünüyorum. Pekala, başa dönecek olursam, Kuran-ı Kerim'i okumaktan ve dinlemekten amaç Kur'an'ı anlamak olmalıdır değerli dostlar. Hani Mehmet Akif'in dediği gibi ne Nazmı Celil'in yüzüne bakmak, ne mezarlıkta okumak, ne fal bakmak, yani Kur'an'ın mana ve muhtevasıyla bütünleşmektir. Manasına nüfuz edebilmektir. Gelin bu Ramazan'ı başlangıç yapalım ve bunu hayatımıza yayalım. Madem şimdiye kadar hiç okumadı isek şayet Kur'an'ın mealini iki yıla yayaraktan her gün bir sayfa diyerekten söz gelimi Kuran-ı Kerim'in mealini okumaya başlayalım. Lafzını okumaya gelince onu her zaman yapalım. İster Ramazan'da ister Ramazan haricinde. Zaten o işin ayrı bir boyutu. Orada insanın latifelerinin haz alacağı, tatmini ereceği ayrı ayrı şeyler var. Onları da mutlaka yapalım. Fakat ben manaya yoğunlaşmak istedim bu soruya cevap sadedinde. Bizim Tavşanlı'da böyle yatsı namazlarından sonra bir ağabeyin dükkanında otururlardı bir grup insan. Her gün tefsir okurlardı ve adına tefsir hatmi derlerdi. Yatsı namazından sonra giderler o dükkana. O dükkanda işte Elmalı'yı okurlar. Elmalı bitince Seyit Kutub'a geçerler. O gidince, o bitince Mehmet Vefa Efendi'ye geçerler. Sürekli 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 döner dururlar. Tefsir okurlardı ve ona da tefsir hatmi derlerdi. Gelin isterseniz bunu tersine çevirelim. Bir meal hatmi yapalım. Yani Arapça bilmeyen insanlar için söylüyorum. Kur'an'ın mana ve muhtevasıyla bütünleşecek bir yola adımımızı atalım bu Ramazan'ı vesile kılaraktan. Evet, Allah yapacağınız ibadetleri, okuyacağınız Kur'anları, tutacağınız oruçları, kılacağınız teravihleri, vereceğiniz sadakaları dergah-ı nezd-i ahadiyetinde kabul buyursun. Başta söyledim, tekrar söyleyeyim. Daha nice nice sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde Ramazanlara ve bayramlara erişmeyi cümlemize nasip eylesin. Sağ olasınız, var olasınız.